Bana soruyorlar, bu kadar disiplini, azmi nereden buluyorsun? Arkadaşlar, sabahleyin kalkıyorum ben. Çok merak etmişsiniz ya, rutinimi anlatıyorum size. Sabah kalkıp bir güzel takviye gıdalarımı alıp ondan sonra kocaman bir bardak su içip güne yürüyüşle başlıyorum ben. Ortalama altı sekiz kilometre arasında bir yürüyüşüm var her gün, bıkmadan usanmadan. Bunu tamamladıktan sonra işime geçiyorum. Sonra iş yerinde de güzel bir shake hazırlıyorum kendime. Onu yudumluyorum. Benim kahvaltım o. Böyle olunca akşam yattığın zaman da tabii hem tok oluyorsun hem de zaten gereken takviyeleri aldığın için vücudun bitkin, bitap, yorgun düşmüyor. E böylelikle bu ertesi sabaha da yansıyor. Ondan sonraki sabaha da yansıyor. Çünkü her gün rutinin bu. Negatiflikten uzaklaşıyorum mesela. Bu iyi geliyor yürümek. Aslında herkesin yürümesi gerekiyor da çok tembelleştik ya.